Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz. Herkes iyidir umarım öncelikle. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, beni bana anlat kartlarıyla bir açılım yapacağım. Eril ve dişilden de e, mesajlar alacağız aynı zamanda. E, sizi size anlatacağız bu desteğiyle birlikte. Hani yakın gelecek olarak da düşünebilirsiniz. Neler olabilir hayatınızda. E, bunlara bakacağız ve değerlendireceğiz. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. E, bu açılımlar zamana bağlı değildir. Bunu da belirteyim. Yani sizin karşınıza çıktığı anda demek ki bu mesajı o zaman almanız gerekiyor. Evet, şimdi yengeçler için kartlarımızı karıştıralım. Beni bana anlat kartları hangi mesajları verecek? Yengeç Burcu. Evet, yengeçler. Evet, kartlarımızı seçtik. Aa, gizemli durumlar ve sırlar dedi. Hayatınızda böyle gizemli durumlar mı var? Sakladığınız durumlar, sırlar olabilir arkadaşlar, sevgili yengeçler. Tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, lütfen yorumlarınızı esirgemeyiniz. Evet sevgili yengeçler, hayatınızda bir sır perdesi olabilir. Ee, bir şeyleri göstermek istememek, görünmesini, bilinmesini istememek sırlar olabilir yengeçlerde. Ee, tabii eğer böyle bir durum varsa e, sakın herkese söylemeyin. Yani arkadaşınıza bile söylemeyin derler ya. E, siz arkadaşına söylerseniz o da arkadaşına söyler. Böyle bir durum var. Eğer sır, e, saklanması gereken durumlar varsa e, onu kendi içinizde tutmak değerli olacak. Ya da belki tam tersi de olabilir. Sizden saklanan durumlar da olabilir. Bir gizemli bir sır, ne bileyim arkadaş çevresinde saklanan bir sır, aile içinde e, büyük bireylerle alakalı saklanan bir sır olabilir. Bir sır perdesi var sanki. Ya sizden kaynaklı ya da sizin bilmediğiniz e, durumlar var. Ha, belki bilmediğiniz durumlar varsa da bu zaman diliminde bu açılımla birlikte e, belki onları göreceksiniz, belki onları anlayacaksınız. Bir farkındalık da olabilir bakın.
Diyor ki, tohumlarını ektiğin her şeyin hasadını alma vakti geldi. Şimdi ödediğin bedellerin karşılığını alma zamanı. Tabii birçok arkadaşım da, birçok yengeç arkadaşım da sanki gerçekten büyük bedeller ödemiş olabilirsiniz bir şeylerle alakalı. Ama o bedellerin karşılığını da alıyorsunuz bakın. Tohumları ekmişsiniz, uğraşmışsınız, çabalamışsınız. Ee, o e, hasatı da görüyorsunuz. Hasat mevsimi sanki sizin için bu zaman dilimi. Bir şeyleri artık yolunda gitmesi, e, çaba harcadığınız şeylerin meyvelerini vermesi, e, ektiklerinizi biçeceğiniz bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Umarım güzel tohumlar ekilmiştir. Tabii neyi ekersek onu biçiyoruz hayatımızda biliyorsunuz. Burada ama güzel bir enerji var, güzel bir ambiyans var. Yani birçok yengeç arkadaşım hakkını e, alacak. E, bedeller verdiyse alacak, fedakarlık yaptıysa alış, alacak. O yüzden güzel günlere doğru giden bir durum var sanki. Evet, üçüncü kartımız diyor ki uyum ve denge bir çift ayakkabı gibidir. Aa, çok enteresan. Bu aralar dengeye ihtiyaç duyuyorsun ve bunun için çevrendeki bazı kişilerle, durumlarla uyumlu hareket etmelisin. Evet, dengeleri kurma zamanı. Bir dengesizlik varsa, ne bileyim, hayatınızda bir dengesizlik, alma verme dengesinde bir dengesizlik, para konularıyla alakalı, ilişkilerle alakalı, her şeyle alakalı olabilir. O dengelere dikkat edin arkadaşlar. Hani belki bir yerde bir dengesizlik var. O yüzden hani sıkıntı çekiyor olabilirsiniz. Bu e, karşınızdaki kişilerle uyumsuzluk, dengesizlik olabilir. Sizin içsel yaşadığınız dengesizlikler olabilir hayatınızda. Çünkü e, yengeçler de böyle biraz duygu durumları e, iniş çıkışlı olur. Yani ani e, iniş çıkış değişimleri olabilir. Ben bir yengeç olarak bunu çok yakın yaşadığım için söyle, söyleyebiliyorum rahatlıkla. O yüzden dengelere dikkat edin arkadaşlar. Hani para konularıyla alakalı alma verme dengesi, kendinizden çok vermek, çok feragat etmek de olabilir. Buna lütfen dikkat. Evet, endişeli ve tedirgin bir halin var diyor. Hakikaten böyle bir durumunuz var mı bilmiyorum. Ama endişe ve tedirginlik daha da negatifi çeker. O yüzden endişe duyduğunuz ve tedirgin olduğunuz bir durum varsa bunu düzeltmeye çalışmanız, biraz hani o endişeye düşmeden, hani panik hali değil de, bazen çünkü panik ve endişe hali de oluyor ve kişi ondan bir türlü çıkamıyor. O yüzden endişe ve tedirginliğin yerine aklı selim davranmak ve tedirgin, sizi tedirgin eden ne varsa hayatınızda bunlarla biraz hani belki yüz yüze gelmek, belki yüzleşmek de olabilir bakın. Evet, yani bundan diyor, bu durumdan bir an önce kurtul diyor. Hani ne olursa olsun derler ya.
Bakın burada da bir terazi çıktı. Burada da bir denge, burada da bir denge unsuru var. Demek ki yengeçlerde biraz dengelere dikkat edilmesi gerekiyor. Yani çok mu veriyorsunuz, çok mu alıyorsunuz? Hep e, alan taraf ya da veren taraf siz misiniz? Gerçekte, gerçekte yengeçler verir, yani vericidir. O yüzden bunlara bir bakın. Diyor ki yaşadığın haksızlıklar veya başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın. Adalet sağlanıyor diyor. Yani bir şekilde sanki o dengeler kurulacak. Her şeyle alakalı olabilir. Buradaki dengesizlikler de olabilir. Hani dengesizlikler yüzünden yaşanan adaletsizlikler. Yaşadığın haksızlıklar varsa diyor yengeç arkadaşlarım, sanki o haksızla, haksızlıklar yerini bulacak. Yani adalet sağlanıyor diyor. Adaletin keskin kılıcı herkese tecelli edecek arkadaşlar. Yani size yamuk yapan biri varsa, sizinle uğraşan biri varsa, size adaletsiz davranan, manipüle eden kişiler, durumlar, eşiniz, partneriniz, arkadaşınız, patronunuz atıyorum. Bunlarla alakalı artık o dengeler kuruluyor arkadaşlar. Güzel mesaj. Evet, iletişim kurma, haber alma isteği çok fazla diyor. Bu zaman diliminde belki gerçekten daha hızlı bir sürece girebilirsiniz. Belki arkadaşlarınızla sosyalleşmek anlamında, sosyal medyayı fazla kullanmak anlamında, hani uzaktaki kişilerle iletişim kurma açısından mesela farklı bir şehir, farklı bir ülkeden çok fazla iletişim kurma isteği, biraz sosyalleşme sanki istiyor yengeçler. Biraz daha hareketli bir zaman dilimine giriyor. Evet, umudunu kaybetme diyor bakın burada. Biraz umutsuzluk var. Burada da endişe ve tedirginlik vardı biliyorsunuz. Sevgili yengeçler. Yani e, düşük enerjiyi hissettiğinizi gördüğünüz anda lütfen size gelen iyi şeyleri düşünün. İyi şeyler yapın. Ne bileyim, e, arkadaşlarınızla buluşun, arkadaşlarınızla görüşün, size iyi gelen kişilerle görüşün. Negatife sokacak kişilerle görüşmeyin. Böyle bir durum varsa. Evet, umudunu kaybetme, hala ikinci bir şans var diyor burada. Bir şeyle alakalı umudunuzu kaybettiyseniz bakın ikinci bir şans size gelecek. Hani belki ne bileyim işinizden ayrıldınız, daha iyisi gelecek. Yani ikinci bir şansın var diyor burada. Bunu iyi değerlendir. Umudunu kaybetme. Umut zaten hep var, hep olmalı arkadaşlar hayatımızda. O yüzden umudumuzu kaybetmemek e, çok değerli. Umudumuzu kaybedince hiçbir şey kalmıyor zaten. O yüzden ikinci bir şans. Belki bu ikinci şans ikili ilişkilerde olabilir. Partnerinizden ayrıldınız, eşinizden ayrıldınız. Belki tekrar bir araya gelme. Yani bir ikinci şans e, vaat ediyor size bu kart.
Affetmek için doğru zaman dedi bakın. Evet, e, biz insanlarla, kişilerle sorun yaşadığımız zaman e, o enerji bizim üzerimizde kalıyor arkadaşlar. Kimi affedemiyorsanız lütfen onu özgürleştirin. Çünkü bunun e, size zararı oluyor. Siz farkında bile olmuyorsunuz. O yüzden bir şeyleri özgürleştirmek, geride bırakmak, ne bileyim bir sene önce birisi size bir haksızlık yaptı, bir yamuk yaptı. O hala üzerinizde durmasın. Ee, onu azat edin yani. Yani kendinizi azat edin aslında. Affet diyor. Burada bir şeyleri affedip evrene yollayın lütfen. Bir şeylerden kurtulun yani. Çünkü bunlar yük arkadaşlar. Her zaman e, böyle sırası gelince söylüyorum ki e, o yüklerden kurtulun. Onunla uğraşmayın yani artık. Evet, kahinin kartları. Bakalım ne söyleyecek yengeçler için. Yengeç Burcu. Yin enerji çıktı yengeçlere. Evet, yani burada sakinlik öneriliyor arkadaşlar. Ee, şu an yin enerji olduğu için yani yin yang enerjisinden bahsediyorum burada. Çünkü e, yang enerji adım atmaktır, harekettir. Yin enerji de sakinliktir, dinginliktir ve biraz durmaktır. Biraz adım atmama zamanıdır. Şu anda dur der yin kartı. Bir şeylerle alakalı bir aksiyonunuz varsa, özellikle sizi üzen, sıkan durumlarla alakalı biraz kendinize çekilin. Şu an adım atma zamanı değil bu konuda. Özellikle bir tartışma, bir sıkıntı varsa hayatınızda hemen gidip hani hesabını sormak anlamında değil de biraz yalnız kalmak, biraz içinize dönmek çok değerli olacak. Meditasyon yapabilirsiniz. Yani kendi kendinize kalma zamanı. Bir şeyler için adım atmak için uygun bir zaman değil diyor burada. Evet, sakin ve dingin enerjilerde dur, dengeni kur diyor. Alıcılıktır çünkü yin kartı, alıcı bir karttır. Evet, eril ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril enerji. Bu kartlar biraz böyle nostaljik, çok enteresan kartlar. Evet, eril enerji diyor ki, bir çare haldeyim, yani umutsuz haldeyim diyor. Fakat seni pek enterese etmiyor galiba. Evet, ben burada seni düşünürken sen sanki e, benden uzaklaşıyorsun diyor. Ben şu anda bir çare haldeyim, yani umutsuzum, bir çare arıyorum diyor. Nostaljik olduğu için de e, kelimeler de biraz enteresan. Seni pek enterese etmiyor galiba diyor. Yani benimle hiç ilgilenmiyorsun.
Ee, beni böyle bir çare olarak kendi halimde bıraktın diyen bir eril var arkadaşlar. Yani dişili onu e, gelsin, onunla ilgilensin istiyor. Yorumlarda yazın lütfen. Gerçekten böyle bir şey var mı? Evet. Şimdi dişil ne diyor bakalım? Dişil de diyor ki beni mazi değil gelecek ilgilendiriyor diyor. Evet, maziyi artık e, dişil enerji bir kenara atmış. Artık bir şeyleri bırakmış, bir şeylerden özgürleşmiş, affetmiş bakın. Mazi beni artık ilgilendirmiyor diyor. Burada da affetme teması vardı ya arkadaşlar. Artık ben ileriye bakıyorum. Beni artık gelecek ilgilendiriyor. Ne olursa olsun yeni adımlar atacak dişil enerjide. Bir şeyleri mazide bırakmış. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.